Wi-Fi OBD2 adlı Wi-Fi adresine bağlı olan Android cihazda uygulamamızı açıyoruz. Connect butonuna dokunuyoruz. Sol kadranda RPM değerini görüyoruz. Sağ kadranda hız verisini görüyoruz. Sağ kadranın içerisinde hız verisi yazıyla görülmekte. İki kadranın arasında üstte tarih bilgisi görülmekte. Altında soğutma suyu sıcaklığı görülmektedir. En alt satırda en sağda aracın aküsünün voltaj değeri görülmekte. Bir solunda uygulama açıldığından beri kat edilen mesafeyi göstermekte. Bir solunda depoda bulunan kalan benzin miktarı görülmektedir. En solda ise aracın tüketim miktarı kilometre başına kaç litre benzin yaktığı gösterilmiştir. Bu verinin daha kaliteli olması için uzun süre araç sürülmesi lazım.
Burada uygulama telefona yüklendiğinden beri kaydedilen hız bilgisi gösterilmektedir. Menüden RPM grafiğine geçiyorum. Şu anda RPM grafiği görülmektedir. Voltaj grafiğine geçiyorum. Kalan yakıt grafiğine geçiyorum. Soğutma suyu sıcaklığı grafiğine geçiyorum.